Fantezi Futbol Analiz kanalından herkese merhabalar. 28. hafta tavsiye içeriğinde yine sizlerle birlikteyiz. Ali'cim, geçen haftaya baktığımız zaman en çok ilginç bir skorlar, ilginç bir hafta yaşadık. Ama ben sosyal lig kısmında değil de özellikle şey kısmına bakacağım. Ligin alt kısmına. Ligin alt kısmının tamamının neredeyse kazandığı bir haftayı izledik. Yani bir Konya altta kalma mücadelesi veren bir Konya'da bir galibiyet göremedik. Onun dışındaki diğer takımlar neredeyse hepsi kazandı gibi. Ligin altı kaynıyor. Haftalar ilerliyor. İlginç performanslar, ilginç sonuçlar ortaya çıktı. Yani geçen hafta sanki tüpçü haftası desek geri miydi, neydi? Öyle bir hafta yaşadık. Şimdi önümüzde yeni bir macera başlıyor. 28. hafta başlayacak. 28. haftaya baktığım zaman ilginç ilginç karşılaşmalar var. Ona yavaş yavaş hızlı hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Özellikle Cuma günü maçıyla Galatasaray ile Antalya karşı karşıya gelecek. Antalya'nın yükselen bir performansı var. Nasıl yükselen bir performansı var? Yani Antalya'nın gol atma kısmında sıkıntı yaşamadığını görüyoruz. Yani gollü geçiyor karşılaşmalı. Yalnız karşıda da ligin namağlup takımı var. Galatasaray var. Fenerbahçe ile bir maç, iki maç fazlası olacak. Bu maçı kazanırsa psikolojik biraz üstünlük de elde etme durumu için bu cuma günü maçı sürpriz sonuca gebe olur mu diye sorayım. Bir değerlendirmeni alayım senin bu karşılaşmayla ilgili.
Yani ya ben çok da fazla sürpriz bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum bu karşılaşmadan. Ben Antalyaspor'u hem kadro itibariyle hem de oynadığı oyun itibariyle çok fazla beğenmiyorum. Galatasaray'ın yani karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray'da böyle aman aman böyle hani vurup geçecek bir futbol oynamıyor. Maçları çok böyle kısır skorlarla, hani kısır dediğim hani 1-0, 2-1 tarzı skorlara sahne oluyor kazandığı maçlarda. Yani bu da bizi oyuncu tercihi anlamında genelde hayal kırıklığına uğratıyor. Bizi hayal kırıklığına uğratmayan bir oyuncu varsa o da Osimhen. Yani yine kadroların değişilmez elemanı olacaktır zaten. Fakat ben burada Antalyaspor'un Galatasaray'a gol atmakta biraz zorlanacağını düşünüyorum. Ben oynadığı futbolu beğenmiyorum yani. Hücum gücü olsun, oynadığı futbol olsun Antalyaspor'un bence Galatasaray'ı zorlayacak futbolu yok. Ben Galatasaray'ın gol yemeden kazanabileceği bir maç olacağını düşünüyorum. Muslera, Davinson, yanına Abdülkerim. Galatasaray'da sıkıntı ne biliyor musun? Sıkıntı orta sahada Galatasaray. Galatasaray'da orta saha oyuncularının formsuzluğu, skora olan katkısı anlamında son zamanlarda çok formsuz. Yani Barış Alper'inden Sara'sına, yani Mertens'i sahaya bile sokmadı geçen maçta, bilmiyorum ama yani
Ya burada dipnot gireyim ama yani bu bilgiden kesinlikle emin değilim. Yani sadece sosyal medyada bir gördüğüm bilgi üzerine, hatta yanlışım varsa Galatasaray'ı yakın takip eden diğer arkadaşlarımız da yazabilir.
Özellikle Mertens'le ilgili Okan'la mı Mertens'in bir tartışması mı olmuş ya da sosyal medyanın bir troll haberi mi bilmiyorum ama o yüzden böyle aralarında bir sıkıntı olduğu ifade ediliyor. Ama bu bir sosyal medya haberi mi yoksa gerçek bir haber mi, tamamen teyide muhtaç bir durum. O yüzden Mertens'e fazla şans vermediğini gözüküyor zaten. Ama işte dediğim gibi bu bilgi kesinlikle net bilgi değildir. Çünkü araştırılması gereken bilgi. Ek bilgi varsa zaten izleyenler bize bilgi veriyor yorum kısmında deyip Mertens'i sana tekrar devam ettirmeni isteyeceğim.
Ben o yüzden Yunus Akgün zaten ilk maç olduğu için kadroları da göreceğiz. Yani Yunus Akgün eğer oynuyorsa Yunus Akgün'ü, ya değilse yani yine de Barış Alper'i denemeden geçemeyeceğim yani. İç sahada Antalya denenir. Ya ben Galatasaray, ya bu maçın çok fazla konuşulacak bir tarafı yok da biz gene de zaman ayırdık. Ya Galatasaray'ın net bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Vallahi yani şöyle maç başı puan gibi bu tür istatistiklere baktığım zaman sanki şöyle söyleyeyim, Galatasaray kazanırsa ya 3-0 ya 3-1 gibi bir skor bekliyorum. Yani yerse yine yiyebilir diye düşünüyorum. Bakalım artık. Biz o zaman diğer karşılaşmaya geçelim. Gaziantep'le Kayseri karşı karşıya gelecek. Gaziantep'le biliyorsun Kayseri'nin biraz husumeti var. Geçen maçlarda özellikle Kayseri'de taraftarlar arasında sıkıntılar yaşanmıştı. O yüzden hatta bu maça taraftarların alınmayacağı, deplasman taraftan alınmayacağı belirtiliyor. Ve orta saha yani defans kısmında 3 defans oyuncusu Gaziantep'in cezalı, Viyana cezalı, Arda cezalı, Ertuğrul cezalı. Yani Gaziantep'in şöyle bir form da var. Son 4 maçına baktığımız zaman en az 2 gol atmayı başardı. Ama yalnız şöyle söyleyeyim, kalesinde de gol gördü. İç saha performansı da ortada. Yani Antep'te bizi nasıl bir karşılaşma bekliyor?
Yani evet, Gaziantep bayağı bir rahatladı. Özellikle Beşiktaş karşısında aldığı bence yani ummadığı bir galibiyet aldı, öyle söyleyeyim. Hele de 10 kişi kaldıktan sonra aldığı galibiyet yani onlar için inanılmaz bir zafer orada. Bence Gaziantepspor artık benim gözümde küme düşme adaylarından biri değil. Tamamen kurtarmış oldu. Çünkü Gaziantepspor'un iç sahada oynayacağı bir Hatayspor maçı ve son hafta oynayacağı bir Adana Demir Spor maçı var. Bu anlamda hani 40 puanları rahat bir şekilde geçebileceğini düşündüğüm takım Gaziantepspor. O anlamda bu Gaziantepspor sıkıntı yaşamaz. Ama rakibi Kayserispor için aynı şeyleri söylemek pek mümkün değil. Son haftalarda formda olan bir Kayserispor var. Gaziantep'te iç sahada formda. Yani geçen seneki durumları yani unutmuşlardır. Geçer onlar. Futbolcular sahada işine bakarlar. Gaziantep'teki defans eksikleri savunma anlamında Gaziantep'i zorlayabilir. Fakat yani iç sahada iyi bir takım Gaziantep. Yani sonuç itibariyle karşılıklı gollerin atılacağı bir maç bekliyorum Aydın. Yani kazanmaya yakın olan taraf yine bence Gaziantepspor. Yani iç sahadaki formu itibariyle. Maxim ve Boateng Gaziantep'ten denenebilecek oyuncular. Kadroma hani ikisini bir almam gibi duruyor. Ama Boateng bir kadromda, Boateng bir kadromda Maxim'i denemeyi düşünüyorum. Kayserispor adına da Yani biraz sürpriz bir isim olsun ve Burabya bence yani denenebilecek bir oyuncu. Çok hareketli gördüm. Cardozo da zaten hani Kayserispor'un önemli oyuncusu. İkisinden biri kadrolarda denenebilir. Karşılıklı gollerin olacağı ama Gaziantep'in kaybetmeyeceği bir maç bekliyorum.
Teşekkür ederim. Ben istatistik kısmına baktığım zaman yani atıyorum defans kısmındaki eksikleri atıyorum Semih Güler'le diğer oyuncularla kapatacağını düşünüyorum. Hatta bence yani ihtimal istatistik olarak söylediğim zaman sanki bir clean sheet maçı da çıkabilir tabii ki. Top yuvarlak bilemeyiz ama bakalım, ben clean sheet hatta 1-0 2-0 gibi Gaziantep galibiyeti bekliyorum kendi adıma. Yani ben taraf olarak o taraftayım. 1-0 çifte şans tarafındayım aslında da. Bakalım artık. Ali'cim sıradaki karşılaşma haftanın işte böyle karşılıklı golün en fazla olabileceği karşılaşmalardan bir tanesi. Çünkü iki takımın da performansı onu gösteriyor. Özellikle Alanya'nın son 3 maçına baktığım zaman Ali'cim en az 2 gol yemeyi de biliyor. Defansta sıkıntılar yaşıyor bu şekilde. Yalnız karşısındaki de evinde de oynadığı karşılaşmada hep karşılıklı gol olan bir takım var. Kasımpaşa var. Bu karşılaşmada karşılıklı goller bekliyor musun sen de?
Normal şartlar altında bekliyorum. Ama işte bazen böyle bol gollü, kesin karşılıklı gollerle geçer dediğimiz <laughs> maçlar 0-0'a 1-0'a bağlayabiliyor yani. Bu anlamda ligimiz bu konuda sabıkalı bir lig. Yani her türlü sonuç çıkabileceğini geçen hafta da çok canlı olarak şahit olduk zaten. Kasımpaşa Alanya, yani iki takım için de bence sıkıntılı bir maç şu anlamda. Alt tarafla çok yaklaştılar. Alt taraftaki grubun alacağı bir galibiyet, kendilerinin bir mağlubiyeti otomatikman onları tamamen düşme yarışının içerisinde görecekler. İkisi de kazanmak için, puan almak için, puan ya da puanlar almak için oynayacaktır. Bu anlamda karşılıklı gollerin gelme ihtimali yüksek zaten. Yani ya Kasımpaşa ligin böyle en enteresan, en öngörülemez takımlarından bir tanesi Aydın. Yani kesin böyle vurur geçer dediğin maçta saçma sapan skor alıp yani herhalde kaybeder dediğin maçta çıkıp maçı kazanabilecek potansiyele sahip bir takım. Yani bu maçta şahsen taraf olarak Kasımpaşa tarafındayım ama hani kadro kalitesi olarak da Kasımpaşa tarafındayım. Ben mesela Burak Hoca'dan daha böyle hücum, daha böyle iyi futbol bekliyorum oynatmak. Yani Bodrum karşısında yani Kasımpaşa hayal kırıklığı yarattı bence ama bu maçta gol ya da goller bulacaktır. Gol de yiyecektir. Hajradinovic ve Da Costa, yani Hajradinovic'in hani penaltı ve duran top avantajı. Da Costa da iyi bir forvet ve hani Wing de yani zaten birçok kişinin aklına Kasımpaşa deyince ilk akla gelen oyuncu Wing oluyor zaten son zamanlarda. Hani hücum performans açısından. Hani burada düşünülecek oyuncular yani Alanyaspor'dan ya düşün bilmiyorum ben forvetlerini formsuz görüyorum. Yani Alanyaspor'un. Orada out of position olarak oynayan bir Yani adı aklıma geliyor, Yusuf Özdemir. Yusuf Özdemir denenebilir. O Kasımpaşa adına, Adana adına. Ya ben karşılıklı gollerin olacağı, Kasımpaşa'yı bir tık daha galibiyete yakın gördüğüm bir maç aynı. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Wink'in 8 asistlik performansı ister istemez insanları düşündürüyor. Yalnız benim aklıma hemen direkt şey geliyor. Kasımpaşa maçı dediğin zaman yanlış hatırlamıyorsam Hakan Kutlu değil mi Adana Spor'un teknik direktörü? Onun Kasımpaşa'yla ilgili açıklamalarından sonra o <laughs> maçlara bulaşmak biraz insana şey gibi geliyor, riskli gibi geliyor. Bakalım artık biz yine tercihlerimizi yapacağız bu yönde. O zaman sıradaki karşılaşmaya geçelim. Beşiktaş karşılaşmasına geçeceğiz. Konya Beşiktaş'la karşı karşıya gelecek. Konya'da özellikle hücum hattında Kramer ve Umut cezalı olması bu maçı biraz daha önem arz ettiriyor. Yalnız Solskjaer'de ilk yenilgisini geçen hafta aldı. Beşiktaş, yani Konya'da nasıl bir karşılaşma izleriz? Direkt onu sormak istiyorum ben.
Yani Solskjaer'in sanki biraz hızı kesilmiş gibi. Yani iyi bir giriş yaptı ama sanki yavaş yavaş yani ilk geldiği zamanki gibi değil Beşiktaş. Biraz ufak ufak form düşüklüğü olsa da Konyaspor'da yani hem cezalılar var. Yani Konyaspor çok da iyi de futbol oynamıyor. Son maçında kaybetti. Konyaspor'un da durumu sıkıntılı. Açıkçası hani çok fazla taraf bahsinden ziyade sadece oyuncu olarak Rafa Silva'ya yönelip gerisini yani özellikle sonuç olarak Konya yenilmek istemeyecek. Beşiktaş yani üçüncülük için kazanmak isteyecektir. İki takımın da yani kazanmak isteyeceği, puan ya da puanlar almak isteyeceği maç olduğu için yani ortaya konulan futbolların da özellikle Beşiktaş'ın hani son Gaziantep maçı kazandığı, önce kazandığı yani Kayserispor maçı neydi? Ortaya koyduğu futbollar çok hoşuma gitmedi. Zor maç. Sanki içinden berabere kalacakmış gibi geliyor. Yani buradan alırsam sadece Rafa Silva'yı alır geçerim. Harici futbolcu denemem. Buradan yani çok düşük ihtimalle Beşiktaş tarafındayım. Yani çok düşük ihtimalle. Yani zor maç olduğunu düşünüyorum. Çok da fazla sosyal liglerin böyle bu maçtan çok fazla oyuncuya tercihine girmeyeceğini düşünüyorum. Rafa Silva alınacak tek futbolcu bence.
Teşekkür ederim. Bakalım nasıl insanlar böyle diyor ama yine de bulaşmayı sevdiği karşılaşmalardan bir tanesi olacağını diye tahmin ediyorum. Ve Forvet'te Aleksic oynaması biraz etki eder mi? Auto pozisyonda farklı seçenekler denemek isteyenler için de düşünülebilecek bir isim diye not bırakalım burada. O zaman sıradaki karşılaşmaya geçelim. Yine formsuz. Yani bu sene Kasımpaşa dediğin zaman aklıma gelen ikinci takım Başakşehir geliyor. Başakşehir Trabzonspor'la karşı karşıya geliyor. Yani Başakşehir evinde öncelikle şöyle söyleyeyim.
Yani gol son 4 maçında gol yemedi. Yani karşılıklı gol olmadı bu maçlarda. Karşılıklı gol olmaması yani clean sheet maçını gösteriyor ama Trabzonspor'da biliyorsun bir teknik direktör değişikliği geldi. Fatih Sultan Tekke diyerek söyleyeyim ben direkt. Fatih Sultan Tekke Trabzonspor'a dokunuşuyla deplasmanda ilk galibiyetini alır mı? Çünkü taraftarların bazı yorumlarını denk geliyorum. Yani ligin dibiyle arasında 5 puan fark olduğunu ve Trabzonspor'a yakışmadığını özellikle vurgulayıp duruyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani Trabzonspor'a yakışmıyor ama yani çıkıp da 12 deplasman maçında bir tane dahi galibiyet alamıyorsan hani başka da bir şey beklemeyeceksin. Yani sonuç gayet doğal. Yani zor maç, Başakşehir maçı. Yani deplasmanlarda kötü olan bir Trabzon'la daha çok iç sahada daha iyi oynayan Başakşehir karşılaşacak. Ben karşılıklı gollerin bu maçta olacağını düşünüyorum Aydın. Yani 1-1'lik ya da 2-1'lik bir skor çıkabilir. İki takım da yani Trabzon bulunduğu yerden kurtulmak isteyecektir. Başakşehir hani eğer Avrupa mücadelesi veriyorsa kazanıp ya Başakşehir çok dengesiz bir takım ya. Yani gerçekten yani hiç bana hiç güvenmediğim bir takım söyledi. Bak sana direkt Başakşehir derim yani.
Hatta şöyle söyleyeyim.
Hiç.
Yani dipnot olarak geçeyim. Başakşehir'in taraftar grubu var. Boz Baykuşlar diye, yanlış hatırlamıyorsam. Boz diye yazılıyor. Yani Çağdaş Atan'ı istifaya davet eden Twitter'da, sosyal medyada açıklamalarını gördüm. Oyunlanan oyundan onlar da memnun olmadıklarını, yani böyle yani skordan da şeylerden memnun olmadıklarını dile getiriyorlardı. Çağdaş Atan'ın istifasını istemişlerdi.
Ya doğrudur. Hakları da var. Ben Başakşehir'in iyi bir kadrosunun olduğunu düşünüyorum ama oynadığı futbol o kadro kalitesini yansıtmıyor bence. Yani ben dediğim gibi 1-1 ya da 2-1'lik bir Trabzonspor galibiyeti çıkar. Başakşehir adına Piontek, Trabzonspor adına da Zubkov tercihlerim var. Zubkov'u kadroma da almayı düşünüyorum açıkçası. Ben hani kim kazanır tarafındaysan Trabzonspor'u ben bir tık daha yakın görüyorum galibiyete Aydın.
Teknik direktör değişikliği bakalım bu karşılaşmaya yansıması da olabilir. Çünkü ilk maç <laughs> olması bunu etkiliyor.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yani hissiyatıma dayanarak söylüyorum. Hani ben teknik direktörler konusunda genelde söylüyoruz fikirlerimizi de. Ben Fatih Tekke ile Trabzonspor'un dokularının uyuşacağını, Trabzonspor'la Fatih Tekke'nin iyi bir birliktelik yaşayacağını düşünüyorum. Öyle söyleyeyim sana. Bu anlamda ben Fatih Tekke'nin başarılı olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Hem genç bir teknik direktör olması hem de bakalım yeni bir şans, başarılar diliyoruz kendisi kariyeri için. İstatistikler Başakşehir diyor tabii ama ben de senin gibi Trabzonspor tarafında olacağımı belirteyim özellikle. Şimdi diğer karşılaşmaya geçelim. Haftanın belki en çok clean sheet bekledikleri karşılaşmadan bir tanesi gördüm çünkü sosyal medyada bu kullanıcıların yorumlarından. Rize ile Bodrum karşı karşıya gelecek. Yalnız Rize'nin performansına baktığım zaman yani son 7 maçın çoğunda hem gollü geçiyor hem de karşılıklı gol oluyor. Yalnız rakibi bu hafta Bodrum, Morais'in geldiğinden beri 5 maçtır kalesinde gol görmüyor. Yalnız skor olarak da yani hani üst biten skorlar değil de genelde kısır geçen skorlarla bitiyor. Bodrum'da bir yükseliş ivmesi var.
Rize evinde iyi. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Yani evet, Bodrum bence son haftalarda saygı duyulacak bir performans ortaya koyuyor. Yani son 5 maçında gol yemedi Bodrum. Ama bu maç öyle bir maç olur mu? Bence olmaz. Yani Rize aslında iç sahada etkili bir takım özellikle. Hücum anlamında da etkili bir takım Rize. Clean sheet maçı olur mu? Ben olabileceğini düşünüyorum. O yöndeyim daha çok. Ben bu Rize'nin yani gol yemeden kazanabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda kaleci Tarık, Hoyer yani Taha alanlar çıkabilir. Ali Kulova gidenler olabilir ama benim tercihim Hoyer. Hem duran toplarda hem de hücumdaki etkili bindirmeleri, iyi de şutları var Hoyer'in. Ben direkt Hoyer alırım. Orta sahadan yani geçen hafta mesela Raşit Gezal niye oynamadı? Abdülkadir Ömür niye hiç girmedi falan, oynamadı falan. Bu bazı söylentiler var Rize'de. Hani hatta teknik direktörleri de hafiften dokundurdu yani. Yani sanki böyle bilerek oynamak istemiyorlar, gelmiyorlar gibi bir şeyler mi var? Öyle bir şey hissettirdi yani. Orada bir sıkıntı var.
Bugün sosyal medyadan da açıklama yapmışlardı. Yani sağlıkla ilgili sorunların olduğunu, hatta Ghezzal'ın yani bugünkü antrenmanda yer aldığını belirttiler. Bu arada biz çarşamba gecesi çekiyoruz çekimi. Ona göre dipnot düşelim yani.
Yani evet, normalde hani bir herhangi bir sıkıntı olmaması durumunda Ghezzal'i insanlar alır yani kadroya alınır. Çünkü penaltı atan bir Gezal. Duran top bazen free kick falan kullanabilir. Zaten de yani biliyorsun Gezal iyi bir oyuncu, etkili bir oyuncu. Gezal alır mıyım bilmiyorum. Ama Olawoyin'e daha yakınım. Onu söyleyeyim yani. Hem oyun içerisindeki etkinliği, iştahı, yani pozisyonlardaki her zaman Olawoyin'in içinde pozisyonların. O yüzden Olawoyin'i denerim gibi geliyor. Ve tabii de yani son zamanların en formda forvetlerinden bir tanesi o. Ali Sowe da haftanın kesinlikle alınacak forvetlerinden biridir. Ben dediğim gibi Rize'nin gol yemeden galip gelebileceğini düşünüyorum Aydın.
Teşekkür ediyorum. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor. Hemen sıradaki karşılaşmaya geçelim. Haftanın seyir zevki belki güzel olacak karşılaşmalardan bir tanesi. Göztepe ile Eyüp karşı karşıya gelecek. Yalnız Eyüp 4 maçtır baktığım zaman performans özellikle clean sheet çıkarırdı. Bu 4 maçları baktığım zaman karşılıklı gol yiyor. Göztepe'nin düşen bir performansı ortaya çıktı. Göztepe için yeniden bir çıkış maçı olur mu? Yükseliş maçına geçer mi?
Yani evet, Göztepe iyi bir iç saha takımıydı aslında yani. Son birkaç haftaya kadar iyi bir iç saha takımı. Özellikle iç saha maçlarda coşkulu futbolu ve galibiyetleriyle Göztepe kendisinden söz ettiriyordu. Yani ama ya bu maç Eyüp yani iyi bir takım ama yani sanki hislerim Göztepe'nin bu maçta kazanacağını söylüyor. Göztepe tarafında olacağım bu maçta ben. Göztepe'den Miroshi denenebilir. Hem hava toplarında iyi Aydın, hem sık sık ceza sahası önünde hani böyle arıyor, arayış içindeler. Bir de defans oyuncusu olarak gözükmesi ayrıca Miroshi'nin avantaj. Ya ben Göztepe'den Miroshi denerim. Yani bir Romulo Göztepe'de yani olmadığı için hücum anlamında sıkıntı çekiliyor ama ben çok fazla oyuncu tercihine girmeden bir Miroshi'yi alıp Göztepe'nin de kazanacağını düşündüğümü söyleyip bu karşılaşmayı geçmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Onlardan bir tanesi sıradaki karşılaşmamız Hatay ile Sivas karşı karşıya gelecek. Rıza Hoca takıma gelir gelmez galibiyeti getirdi. Eski takımla yani karşılaştığına gelecek yine Hatay'ı çalıştırmıştı. Hatay'la karşı karşıya gelecek. Sivas'ın deplasman performansı zaten yani söyleme gerek yok. Son 7 maçını kaybetmiş bir performans var. Hatay'ın Trabzonspor karşısındaki galibiyeti, sürpriz galibiyeti diyeyim hatta. Abi bizleri özellikle sosyal lig oyuncular için farklı bir sonuç yarattı. Bu karşılaşmada Rıza Hoca'nın şansına güvenelim mi? Ne diyorsun? Sivas'a bulaşalım mı?
Yani şöyle söyleyeyim. Yani Sivas için bence bu cendereden çıkacak 2 hafta var. Önce Hatay'la ardından Adana Demirspor'la oynayacak Sivas. Yani buradan alacağı, arka arkaya alacağı 2 galibiyet bir anda Sivas'ı epey bir rahatlatır. Çünkü bundan sonraki maçları gerçekten zor. Yani şu anda düşmeye oynayan da, şampiyonluğa oynayan da takımlara desen ki hangi iki takımla karşılaşmak istersin? Karşılaşacağı iki takım Hatay'la Adana Demirspor olur yani istedikleri takımlar. Yani Sivas'ın eline böyle bir fırsat geçmiş. Arka arkaya iki tane takımla maç yapacak. Yani buradan bu fırsatı kaçırmayacaksın bence yani. Böyle Hatay Trabzon'u deplasmanda yendi ama yani bana sorarsan yani kusura bakma kuş taşa çarptı. O oldu. Yani Masanga mıydı golü atan? Yani 10 tane oradan 10 tane vursa Uğurcan'a gol atamaz normal şartlarda orada.
Evet.
Ama
Uğurcan zaten refleks olarak bile hiç beklemedi. Bir anda böyle donup kaldı yani. Hiç beklenmeyecek bir anda.
öyle oldu. Ya ben bu maçta Sivasspor'un galip geleceğini düşünüyorum Aydın. Yani ben geçen hafta Mana'ya çok güveniyorum. Hatta ben hani sana da aldırdım Mana'yı.
Al dedin, almadım ben. <laughs> Almadım ben.
Gözümde net maçın adamı Manay olurdu, öyle söyleyeyim sana. Yani çünkü daha 3. dakika sakatlandığı pozisyonda bile gol atabilirdi, öyle diyeyim. Zaten gördüm.
<laughs>
Yani o da benim bahtsızlığım, şanssızlığım diyeyim yani. Daha 3. dakikada adam hastanelik oldu. Ama ben bu hafta Manay baktım haberlerde sanki antrenmanlara başlamış takımla birlikte. Manay'ın oynayacağını ve geçen haftadan bana olan borcunu bu hafta ödeyeceğini düşünüyorum Manay'ın. Ben Manay'ı alırım. Ha bakın, takip edin. Yani Manay oynayamayacak gibi durumda olursa Koita'yı mutlaka kadronuza alın o zaman. Hatta ve hatta Manay oynuyor dahi olsa Koita yine alınabilir kadroya. Çünkü hani orta saha olarak gözüküyor oyunda.
Ben Sivas tarafında olacağımı söyledim. Kadroma da Mana'yı alacağımı söyledim. Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Gelelim haftanın son karşılaşmasına. Fenerbahçe ile Samsun karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'nin bir Avrupa mücadelesi var Rangers'la öncesinde. Ondan sonra Samsun karşısına çıkacak. Fenerbahçe'nin performansı zaten üst seviyede lig için. Son 9 maçın 8'ini kazanmış ve bu kazandığı karşılaşmada yani golcüleri hep iş yapıyor. En az 2 gol atmış yani bu karşılaşmalarda. Samsun'la da baktığım zaman son 3 maçında da kalesinde gol gördüğü ortaya çıkıyor. Adana Demirspor karşısında da 2 tane gol yemişti. Bu karşılaşmada özellikle sorayım, nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Yani bu karşılaşmada ya ben şahsen Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe Samsun tarzı takımları aslında sever de yani öyle söyleyeyim. Oyun anlamında sever. Hani böyle pozisyon veren bir takım Samsunspor. Adana Demirspor'dan bile iki tane yedi, fazlasını da yiyebilirdi. Öyle diyeyim yani sana. Ya ben hani gollü bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum bu maçtan. Tabii ki Fenerbahçe'nin hafta arası yani daha doğrusu yarın oynayacağı Rangers maçı yani takım maça nasıl etki eder? Önce maçı izlemek lazım. İnşallah hani yarın iyi bir performans ortaya koyar mı? İlk maçta çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Yani o ilk maç ne biliyor musun? Türk futboluyla Avrupa futbolu arasındaki farkı ortaya koyuyor. Yani ya sen
Futbol kalitesini ortaya gösteren bir şey yani.
adamlarda belli bir sistem var. İnan bana yani bir tane yıldız sayamazsın takımlarında. Ama adamlarda öyle bir sistem var ki. Ya futbol öyle sahaya 7 tane forvet atınca bol gol atamıyorsun. Böyle bir dünya yok. Böyle bir oyun tarzı da yok. Ben Mourinho'nun çok şaşırdım açıkçası yani öyle söyleyeyim. Böyle bir tercih yapmasına. Sürekli defansta da orta sahadaki mücadele eden oyuncuları çıkarıp yani İrfan Can'ı, Talisca'yı bilmem. Bir Cenk Tosun kaldı dedi girmeyen herhalde. Yani ya böyle şey olur mu abi? Sen arkayı bomboş bıraktın ya. Adamlar bağırıyordu ya, bağırıyordu yani. Zaten iki tane golü kıl payı offside'la döndü. Hani offside'lar da böyle açık ara offside falan değil ha. Kıl payı offside'lar yani. Ya gol geliyorum diye bas bas bağırıyor ya. Arka bu kadar boş kal. Ya böyle bir oyun tarzı yok abi. Kusura bakma. Sen ligde Hatayspor'la Adana Demirspor'la falan oynamıyorsun ha. Yani Rangers iki sene önce UEFA Kupası'nda finali penaltılarda kaybetmiş takım var yani senin karşında. Rangers tamam liginde bu sene kötü olabilir ama sen böyle kendini Rangers'tan kat kat üstün zannetme. Karşındaki takım 2 sene önce UEFA Kupası'nı finalde kaybetti. Haddini bilerek oynayacaksın ya. Haddini bileceksin. Sen Mourinho olabilirsin ama senin elindeki takım hani böyle her yıl UEFA Kupası'nda final oynayan, yarı final oynayan takım değil ha. Yani sen Berabere bile kalsan bu maça bir umutla çıkacaksın. Yani böyle ya olabilir umuduyla çıkacaksın. Abi şu an kimse kusura bakmasın, Fenerbahçeli arkadaşlarıma söylüyorum. Hani çıkıp da deplasmanda Rangers'ın sahasında yani 3-1'i döndürmek öyle kolay falan bir şey değil ya. Yani çok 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 zor. Hani ben olsam ne yaparım biliyor musun? Açıkçası söyleyeyim fikrimi. Hani Galatasaray'ın AZ Alkmaar karşısında yaptığını ben de çıkar Rangers karşısında yaparım arkadaş. Ben o maçı döndüremem deyip çok da fazla riske atmam. Sen şampiyonluk yolunda eğer gideceğim diyorsan sen de aynısını yap bana sorarsan. Çünkü ben Fenerbahçe'ye şans vermiyorum açıkçası yani. Bu maç üzerinde de yani bir kadromda clean sheet deneyeceğim Fenerbahçe'den açıkçası. Yani işte öyle deneyeceğim diyorum da hani inan bana kadroda kalecinin kim oynayacağını tahmin edemiyorum yani. Sence kim oynar bilmiyorum. Hani İrfan Can mesela son Rangers maçında kötüydü. Acaba Livakovic'e döner mi tekrar? Bunu yarınki Avrupa maçında da tekrar görürüz zaten. Yani kimin oynayacağını tahmin edemiyorum ama defanstan Skriniar en banko isim defanstan, öyle söyleyeyim yani. Kesin oynayacağı olan isim Skriniar. Orta sahadan mesela Talisca bu maçta oynarsa bu maçta oynar mı? Yani Tadic mi oynar? Ya Fenerbahçe konusunda sıkıntılar var. Yani bunlar için bunları göze almak istemeyenler Oğuz Aydın Kostić ikilisinden birini deneyebilirler. Çünkü ben onların da iş yapacağını düşünüyorum. Hele de Kostic'in özellikle. Forvet'te de En-Nesyri'yi alıp geçerim. Yani Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bakalım nasıl bir sonuç bekliyor. İzleyelim. Şimdi gelelim Ali'cim, yayının sonuna geldik. Haftanın tüpçü maçlarına değinmek ister misin bilmiyorum ama yine belirteyim, tüpçü maçlarına değinmek istersen. O zaman kaptan adaylarını, teknik direktör tercihlerini alayım. Yavaş yavaş bitirelim.
Tüpçü maçı olmaya çok aday maçlar var. Söyleyeyim sana ya. Hani gözümde öyle ya. Çünkü Gaziantep Kayseri maçı çıkabilir. Kasımpaşa Alanya maçından sürpriz sonuçlar çıkabilir. Hani Rize Bodrum maçından çıkarsa hiç şaşırmam yani, öyle söyleyeyim. Bir sürpriz sonuç. Yani bu maçlardan sürpriz de çıkabilir. Öyle maç.
Ben şöyle bir şey dipnot düşüm ama tabii bu kesinlikle hani ekonomistler gibi diyeyim, yatırım tavsiyesi değil. Özellikle büyük takıma karşı oynayan takımdan sonra yendiklerinde, galibiyet aldıklarında, özellikle Gaziantep için söylüyorum, sonraki haftalarda genelde puan kaybı yaşadıkları ortaya çıkmıştır. Ama tabii bu bir kesin bir bilgi değil ama dipnot olarak düşeyim bunda.
Yani evet, öyle bir şey rehavete kapılma durumları olabilir. Kaptan adayı olarak tabii ki de yani doğal kaptan Osimhen, öyle diyeyim. Yani yedeği Nesyri, başka bir şeyi yok. Yani düşünecek tarafı.
Ali Sowe olabilir belki eklenirse.
Yani benim gözümde Manay, öyle söyleyeyim, olabilir. Forvet'ten kaptan adayları bunlar. Orta sahadan kaptan adayı bulmak zor ya. İnan bana yani. Şimdi Galatasaray'dan o zaman kaptan alacağım. Yani Galatasaray'ın orta saha oyuncuları formda değil. Yaparsam Yunus Akgün'ü belki yaparım. Hani Yunus Akgün belki bu maçta bir şeyler yapar mı? Ya Fener'den Tadiç mi oynar, Talisca mı oynar? Yani orada bir kararsızlık var.
Yani bu anlamda Rize'den yapılabilir. Mesela Olawoyin yapılabilir. Rafa Silva Beşiktaş'tan denenebilir. Ben dediğim gibi kadromu almayı düşündüğüm Trabzon'dan Zubkov'u geçen maçta çok beğendim oynadığı futbolu. Gol de attı. Zubkov denenebilir. Yani Kasımpaşa'dan Hajradinović'i deneyebilirsiniz. Penaltı da atıyor. Ha, bunların arasında Hajradinović bana en mantıklısı geldi Aydın yani. Öyle söyleyeyim sana.
Kendi analitiğini şu an bile yaptın <laughs> değilsin. Şey yaptın yani.
Kaptan Hajradinović yapabilirsiniz. Penaltı atıyor. Duran top kullanıyor. Uzaktan şutu var. Olabilir. Gollü maç bekliyoruz. Olabilir yani. Orta sahadan Hajradinović denenebilir.
Teknik direktör.
Ya abi teknik direktör yani kaç haftadır beni sıkıntıya düşüren olaylardan bir teknik direktör tercihi oluyor. Yani Şenol Güneş gene eksi iki. Onun puanı düşüyor değil mi? Yani şeyden düşüyor. Ya böyle bir şey yok abi. -2 nedir ya? <laughs>
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Yani direkt Okan Buruk ya da Mourinho. İkisinden birinde denemek
Vallahi Rıza da denenebilir ya. Deplasman puanı için 2 puan için Rıza Hoca da denenebilir diyeyim.
olabilir. Neden olmasın?
Tamam o zaman. Teşekkür ediyorum Ali'cim. Yayının sonuna geldik. Diline sağlık. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Herkese yeni haftada bol şanslar, bol puanlar diliyorum.